Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını da vereyim. Yabalı yüz seksen dokuz numara. Yabalı yedi yüz kırk iki numara. Altın Başak seksen numara. Ve çizmeli dokuz yüz otuz altı numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Evet, çimenimiz bu şekilde. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Ee, küçük küçük dağlar yapıyoruz. Şimdi birlikte birkaç tane daha yapalım. Benim bu yazmamın tığlaması birazcık sıkı olduğu için ben üç zincir çekeceğim. Ee, bu kayalarımı yaparken sizler, e, dört zincirle yapabilirsiniz. Eğer normal hani tığlamanızı yaptıysanız, benimki normalden birazcık daha sıkı olmuş bu tığlama. Evet, üç zincir çektim, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapadım. Gördüğünüz gibi üç tane oldu. bir, iki zincir, modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki yuvaya. bir, iki, üç, bir sonraki yuvaya kapadım. iki zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne ile kapadım. üç zincir, bir sonraki yuvaya kapadım. Zaten üç oluyor. İkinci sırada iki tane. Bakın şimdi bir tane kaldı. iki zincir, modelimi çevirdim ve hemen orta kısmından bir sık iğne yaptım. Burada gördüğünüz gibi kalmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Modelimi çevirdim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar yazmamızın kenarına geri döndük. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. üç tığ battısı ilerledik. bir, iki zincir, modelimi çevirdim. Hemen birinci yuvaya girip bir sık iğne ile kapadım. üç zincir, ortadaki yuvaya kapadım. üç zincir, Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Tekrar iki zincir çektim. Modelimi çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç. Sıradaki yuvaya kapadım. iki zincir modelimi çevirdim. Tepe noktasına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir zincir modelimi çevirdim ve sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çok çabuk da ilerliyor. Evet, bu şekilde çimenimiz devam ediyor. Hemen üzerini çiçeklerine geçelim. Evet, sarı ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Buradan birinci dağımı boş bırakıyorum. İkinciye ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Döndüm ve dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Tekrar dibine kapadım. Bakın üç tane pırpırımız oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Modelimi çevirdim. Birinci pırpırıma sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç zincir. Ortadaki pırpıra bir sık iğne. Tekrar üç zincir. Sonuncu pırpırımı da gördüğünüz gibi geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dibine kapatıyorum. Burada bir zincir, modelimin düz tarafını çeviriyorum. Bakın şu anki görüntümüz bu şekilde. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Ve devam ediyorum sık iğne doldurmaya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. üç zincirli araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar dibine kapadım.
bir, iki, üç, dört, beş. Modelimi çevirdim. Pırpırımın tam ortasından bir sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Modelimin düz tarafını çevirdim. Yukarı çıkarken beş tane zincir çekmiştik. Hemen buraya bir sık iğne ile kapadım ve buraya sık iğne dolduruyorum. Kapadıktan sonra bir, iki ve üç. Dördüncüyü tekrar aynı yuvaya. Bakın. Bu şekilde. Bir sonraki üç zincirli araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimi çevirdim. Hemen pırpırın içerisinden bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimin tekrar düz tarafını çevirdim. Evet, hemen beş zincirle yukarı dönmüştük. Buraya bir sık iğne ile kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki ve üç. Dördüncüyü tekrar dibine. Evet. Son olarak on zincirli yuvama bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya tekrar sık iğne dolduruyoruz. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Son olarak dibine bir sık iğne, üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben kamera arkasında diğer iki tane motifimi daha hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel oldu. Aslında ben e, bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Bunu da yine iğne oyasından tığa çevirdim. İğne oyasında gördüm ve çok hoşuma gitti. E, bence tığ oyasında da gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. E, ben iki tane gördüğünüz gibi motifimin arasında iki tane daha bıraktım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bence gayet uygun oldu bu ara. Evet, eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.